Bu hayvanların yemini farklı bir yerden veriyorum bugün. Ekmek, kuruyan ekmek ufaklarını burada ıslatıyorum. Hayvanlara dağıtıyorum. Ye, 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 ye. Ye. Ve farklı bir yerden nimet geldiği için hayvan bile korkuyor şimdilik. Bir müddet sonra sesimi tanır. Dost ve düşman olduğumu bilir. Ye, ye, ye. Ye. Ve şimdi seyredin. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Hayvanlar sesten, insanları kokusundan, sesinden tanırlar. Sezgileri çok güçlüdür hayvanların. Burayı anlatayım size hayvanlar gelene kadar. Kimse gelmeyince şehitlerimizin ahı sizi yok etmesin diye. Bakın şu stand 48 şekle geliyor. Bakın yakından göstereyim size. Bunu bütün Adana gördü biliyor musunuz? Vatanseverlerin bütünü gördü. Bakın. Görünmeyecek gibi değil ki. Bak. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek hak ettiğiniz için. Yani insanın, yani Cenab-ı Allah rahmetini istiyorsunuz ama onun gelen rahmeti hepinizi helak edecek. Şehitlerimizi sevdiğinizi söylüyorsunuz, yalan söylüyorsunuz, şov yapıyorsunuz. Şehitlerimiz kabirlerinde azap görüyor. Çünkü yani tamam sevmiyorsunuz, bari onların adını kullanmayın. Kanından, canlarından rant sağlamayın. Feryadı figan ediyorlar. Hakikat bakın burada. Bakın burada hakikat. Zeydan Vali Bey'in verdiği izni Zeydan Karalan iptal etti. Elim ayağım boşandı. O günden beri kendime gelemiyorum. Burada bir servet birikti. Aşağı öyle. Kaçıncı katta yapıyorsun de. 6. kat, bura 7. Bir de buranın üstünde 8. katta da boyama yapıyorum. Şuculardan buculardan öz değerlerimizi koruyamıyoruz. Ya Cumhurbaşkanımız bayrağı öpüyor. Herkes bayrağı öpüyor. Bayrak için ölürüz diyor. Ya onlar şov yapıyor. Hakikatle burayı biliyorlar. Biliyorlar, çevremdeki bütün insanlar biliyor. Ve şehit, gerçekten şehitlerimizi sevmiş olsalardı buraya gelirdi. Bir insan tek başına ne yapabilir ki ya? Kendini yok eden, şehitlerimizin kanından canından rant sağlayan bir toplum ve cemiyetle yüz yüze geldik. Bakın burada atölyede bir servet birikmiş. Ama utanç duyulacak bir şey. Alanya'da şehitlerin anısına firma darmadağın ediliyor. Bu ülke ve dünyaya bu tahribat bilerek veriliyor. Bir tane adam yolu kesiliyor, alışverişi yapılmıyor, sırtından vuruluyor. Öldürmek için de senaryo üstüne senaryo çeviriyorsunuz. Ve bu adam sizin düşmanınız mı?
Yok. Bizim düşmanımız değil de biz onun düşmanıyız. Bu nasıl oluyor? Öyle. Çünkü biz kendi canımıza, aslımıza, özümüze düşman olduğumuz için biz onun düşmanıyız. O bizim düşmanımız değil. Hain olsa başka bir ülkeye gider. Hain olsa bir kenara çekilir. Öz değerlerimizi niye yapsın ki? Niye uğraşsın? Niye kafirlerin, münafıkların hedefine girsin de ucuz insanlar da onu satsın, dünyasını, ahiretini yok etsin? Elim ayağım boşaldı. Hiçbir şey yapamadım. Dedim Zeydan Karalar izin verir. Bakın. İzin verir dedim. Yani belediye, bir şey, vali bey nasıl karışabilir? Lambayı yakmayı unuttum. Bu stand 200'e yakın parçası var. Elektrik sistemleri. Burada mutfağımı yaptım. Dedim Allah rızası için kimse gelmiyor. Şehitlerimizi sevdiği için de kimse gelmiyor. Tek başıma bu standımı, bakın bu standımı kurarım her gün bir yerde. Yaptığım Türk bayraklarının tanıtımını yapar, satışını yapar. Geliriyle yanıma bir tane, iki tane yardımcı alır. Ya Allah deriz, şehitlerimizin anısına tasarımlarımızı bitiririz. Onu sevenlerle, şehitlerimizi sevenlerle buluşurlar. Dünyada eşi benzeri olmayan tasarımlar, Avrupa dahi hayran kaldığı tasarımlar ve arkasına Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir. Diğer kafası kırık, hain olanlar da hainliği bırakır. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle yeniden bütünleşiriz dedim. Oradan darbe, oradan darbe ve 4-5 aydır atölyeye çıkamıyorum. Aşağı öyle. Yukarıda boyama yapıyorum. Şimdi de bir senaryo hazırlıyorlar. Buraya çöplük evi diye aşağıdaki bayrakları, bu malzemeleri komple götürüp fırlatıp atacaklar. Düşünsenize, öz değerleriniz çöplükse aslında öz değerlerimiz değil, siz çöplüksünüz. O giden mübareklerin dırnağı olamazsınız. Şehitlerimiz boşuna feryat etmiyor. Düşünün, Alanya'dan geldim, orada bir servet, zalimler el koydu. Müslüman ne yapar? Hemen koşar Müslüman kardeşine yardım eder. Ve de hele de hastaysa. Peki siz niye kafirlere, münafıklara, zalimlere destek veriyorsunuz? Çünkü sizden çaldıklarıyla sizi kafese kapatıyorlar. Kuçu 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 kuçu. Değerini muhafaza edemiyorsunuz. İslam dini gerçek vatanseverlerin dinidir. Gerçek Müslümanların dinidir. Değerini muhafaza eder. Dünyada layık olduğu değeri veren tek din İslam dini. Ve o değerle buluşanlar yüce bir makam uğruna insanlık adına hizmet ettikçe rahmet gelir. Sanki Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavim gibiyiz.
Kavim gibisiniz. Öz değerlerimize saldırıyor. Savcı Bey senaryo hazırlıyor. Yahu savcı savcı. O makamını, mevkini satan dinini, imanını, namusunu, şerefini, vatanını satıyor. Sizi sattı sizi. Sizi satanlara alkış çalıyorsunuz. Destek veriyorsunuz. O zaman düşmanın gelişi bahane. Düşmanın gelmesine gerek yok. Ülkeyi Allah darmadağın edecek. Akıl hastalarısınız. Kafası kırıklar. Bir insan yıllarca 30 yıl oldu ya. Her şeyi bil ve bile bile yap. Pisliğiniz neyse yıllarca bizde gösterdiniz. Peki yarın o pisliğin aslı sizde olduğu ortaya çıkarsa dünya aleme ne diyeceksiniz? Ben Hatay'dayım. Cenab-ı Allah'ın hikmeti görülüyor. Kayalar canlanıyor. Biri dişi, biri erkek. Birinin boynunda 23, birinin boynunda 7. Dayanmak zorundasın. Son sen kaldın. Bu kafir, münafıklar 2009'da rahmetliyi şehit ettikleri setten zamansız olarak Deccal denen mahlukatı dünyaya getirecek. Tarih 2009-24. Ve yaklaşık olarak 10 ay sonra Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığına gidin bakayım. Orada bir otopsi raporu var. Ana karnında çocuğun biri ölü, biri sağlam olarak dünyaya geliyor. Biri hayatta, biri ölü olarak. Kayseri Cumhuriyet, <clears throat> Nevşehir Hacı Bektaş Sağlık Kuruluşu'na bakın. Şerefsiz o Süleymancılar çaldığı bilgisayarda onun ultrasyon kayıtları var. 7 aya kadar tek. 7 aydan sonra ikiz. Adana, Kayseri, Nevşehir Doğum Evi Hastanesi'nin kayıtlarında da mevcut. Çocuğun biri ölü, biri fazla. Cenab-ı Allah'ın hikmetine bakın. Hadi bulun bulabiliyorsanız. Bulduğunuz gün bütün dünya Müslüman olur. Herkes değerini muhafaza etmeye başlar. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kendinizi ve sevdiklerinizi, ülkenizi yok etmek için seferber olmuş öz değerlerimize saldırıyorsunuz kalan. Yamyamoğlu yamyamlar. O şehitlerimiz feryat etmesin de kim etsin? Sonunda kendinizi ve ülkenizi yok edeceksiniz. Burada bile acılar içerisinde kıvranırken, çırpınırken ilaç paramı gıdamdan, yiyeceğimden kısıyorum. Bu toplum cemiyete bir şey olmasın. Toplum cemiyet kalmamış, yamyam kaldı, yamyam. Derman 1 lira, dert 1000 lira. Yıllarca derdinize dert eklediniz. Kendinizle birlikte bütün insanlığı yok edeceksiniz. Buna ne akıl ne can dayanmaz. Düşünün, utanç duyulacak bir şey. Orayı yamyam gibi dağıttınız. Burada Vali Bey'in verdiği izni götü boklu bir belediye başkanı iptal edebiliyorsa bu ülkede ne vatansever kalmış ne Müslüman kalmış. Sizin adaletsizliğin meyvesi ve sizden cesaret alıyor bu.